Peki aslında siz de değindiniz bu konuya ama aslında Türkiye'de çok önemli bir tartışma ekonomiyle ilgili sevgili Haluk Bürümcekçilik ortaya koydu. 128 milyar dolar nerede? Şimdi bunun aslında iki türlü konuşmamız gerekiyor. Bir, hukuki olarak bunun arkasında kimler var? Bu paranın bir kısmı piyasaya müdahale ama bir kısmı da yurt dışına mı kaçırıldı ya da ne oldu? Buna dair çok fazla tartışma var. Dolayısıyla Bilge Bey, bunu nasıl görüyorsunuz? Yani bunun hesabını soracak mısınız? Doğal olarak vatandaş bunu merak ediyor. Tabii ekonomik anlamda tartışması da bir şekilde gitti para. Buharlaştı, öyle böyle gitti. Şimdi sizin göreviniz o parayı geri yerine koymak ve cari açığı finanse etmek, rezervleri yerine koymak. Bunu nasıl yapacaksınız?
Burada iki tane çok farklı, iki büyük soru var. Birincisi şu, ben buradaki kullandığım dile özellikle dikkat ediyorum. Çünkü bu olay hukuki bir mesele. Ben siyasi bir figür olarak yanlış şeyler söylersem Türkiye'nin ileride bu aleyhine kullanılır. Bizim 2022 yılının Ağustos ayında açıkladığımız bir eylem planı var ekonomide. Bu iyiekonomi.org'da halkımıza açık, isteyenler bakabilirler. Tabii orada biz sürekli onu yeniliyoruz. Çünkü Türkiye'de şartlar değişiyor. Şimdi orada benim söylediğim bir şey vardı. Dört yerde Türkiye'de soruşturma yapılması lazım. Bunlara başka eklemeler de yapılabilir ama bunların bazıları da bu kovalara konabilir esasen. Şimdi o dört ayrı yer ne? Birincisi sizin söylediğiniz alan. Türkiye'de ciddi olarak arka kapıdan Merkez Bankası'nın rezervleri harcandı, çarçur edildi. Burada yapılan hukuksuzluklar varsa kamunun zararı tespit edilip burada kanuni bir süreç işletilmesi lazım. Ama bunu Bilge Yılmaz, Meral Akşener ya da Kemal Kılıçdaroğlu hesap soruyor diye söylememek lazım. Siyasilerin yapması gereken burada o bağımsız kurumların bağımsızlığını sağlayıp, çünkü bu kurumların bazı devlet kurumdur Sayıştay gibi.
Sayıştay raporlarının tekrar aslında aktif bir şekilde devreye girmesinden bahsediyorsunuz.
Evet, evet. Tabii. Ve ondan sonra da hukukun üstünü test ederek bağımsız yargıyla üzerine gitmek lazım. Çünkü bu işler maalesef yurt dışına intikal edecek. Çünkü o paraların, bu yolsuzluklarla çıkan paraların çoğunun adresi yurt dışı. Yani biz burada Türkiye'de bu olayı çözemeyeceğiz. Çünkü Türkiye'de hukuki olarak haklılığımızı tespit ettikten sonra o paraları yurt dışından getirmek istiyorsak yurt dışında devam etmemiz lazım hukuki süreci. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin orada yargı yolundan başka bir yolu yok. Yani uluslararası yargı yolundan başka. Şimdi ama bu dört alandan biri bu. Daha problemli yerler de var. Bu oldukça problemli bir yer ama daha kötüleri de var. Özelleştirmeler. Yani herkes Türk Telekom diyor ama bu sadece Türk Telekom meselesi değil. Türkiye'de ciddi bir özelleştirme yapıldı. Özelleştirmeler yapılabilir. Özelleştirme karşıyız diye bir şey yok ama devletin, milletin yararına olacak şekilde yapılır. Her şeyin de özelleştirilmesine ayrıca karşıyız. O da ayrı bir konu ama yapılan özelleştirmelerin de orada bazı yolsuzluklara yol açtığı konusunda ciddi intibalar var. Onların da aynı şekilde bağımsız denetim ve bağımsız yargı yoluyla hukuki bir şeye getirilmesi lazım. İki. Üçüncüsü, kamu bankaları üzerinden yapılan yolsuzluklar.
Ki sosyal medyada siz de aslında AK Partili birçok milletvekiliyle bunu tartıştınız.
Evet, yani dolaylı olarak.
Popülist bir konu oldu bu. Evet, sizin Twitter'daki özellikle söylemler bu konuda.
Evet, yani evet. Şimdi bu kamu Bankalarının da araştırılması lazım. Özellikle görev dışında verdikleri krediler çok problemli. 4 ve dolar değeri açısından, yani büyüklük açısından en büyük yer halk içinde yapı işlet devret diye bilinen kamu özel işbirliği projeleri. Şimdi bu 4 alanında çok ciddi bir şekilde bağımsız denetim, bağımsız yargı yolu araştırılması lazım. Bu bir süreçtir. Bu süreci başlatırız. Buradan gelecek kaynaklar tabii ki var. Ama burada sadece bu olay kaynak problemi çözmek değil. Böyle büyük bir yolsuzluk döneminden sonra siz bunun üzerine gidip hukuku yeniden adaleti tesis edemezsiniz. Bir daha Türkiye Cumhuriyeti'nde bunun üzerine sünger çekip yürümek falan mümkün de olmaz. Zaten doğru da değil. Bundan sonra biz bu ülkeyi başka bir patikaya, iyi bir yola sokacaksak bunlarla yüzleşilmesi, adaletin sağlanması, bir daha da böyle şeylerin yapılmamasını sağlamak gerekiyor. Bu yapanların yanında kar kalırsa bu bir daha bir daha olur. Ve böyle olan ülkeler var bakın. Yani Türkiye'nin bu yoldan çıkması lazım. Onun için de yeni gelecek iktidarın burada bağımsız denetim, bağımsız yargı yoluyla tekrar Türkiye'nin bir hukuk devleti olması ve kuralların çalışması, varsa suçluların, ki birçok insan olduğunu düşünüyor, tespit edilmesi, cezalandırılması ve devletin, kamunun, vatandaşın, bu ülkeye vergi ödeyen vatandaşın ve gelecek neslin hakkında yeniden tesis edilmesi lazım.